Günaydın arkadaşlar. Sabah saat beşi yirmi geçiyor. Ve ben şimdi, şimdi işe gidiyorum. Buradan firmaya gideceğim. Firmada malzemeler alacağım. Oradan da yeni bir ev var. Başka bir inşaat. Oraya. Görüşürüz. Sabah çok erken olduğu için yollar böyle bomboş. Yaklaşık otuz beş kırk kilometre yolum var. Ama hep otoban. Çok az bir bölümü arayol. Şimdi siz beni hep tatil yaparken izliyorsunuz, bir şeyler yerken, dans ederken izliyorsunuz ya. Hayatımın hepsi ondan ibaret değil gördüğünüz gibi. Sabahın beşinde yoldayım. Bu düzen böyle arkadaşlar. Evet. Çalış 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 nereye kadar diyor. Çalışacaksın ki bu düzen bu düzen bize biraz kırıntı versin arkadaşlar. Patronlar kazandıklarından kalan kırıntıları işçilere, bizim gibi işçilere versinler. Bu yüzden çalışıyoruz. Yoksa çalışarak onların seviyesine gelmek, zengin zengin olabilmek çok kolay değil. Kolay değil yani, kolay değil. Sadece çalışarak, işçilik yaparak zengin olunmaz. Ama bizi çalıştıranlar öyle olunabileceğini söylüyorlar. Çalışarak sen de benim gibi olabilirsin diyorlar. Mümkün mü? Sizce mümkün mü? Yani maaşlı çalışarak demek istiyorum. Maaşla çalışarak zengin olmak mümkün mü? Varsa bir fikriniz, cevabınız yorumlara yazın isterseniz. Ve bu ülkede çalışan ve aynı zamanda sosyal yardım alan azımsanmayacak kadar insan var. Aileler var. Mesela ailede bir kişi çalışıyor ya da iki kişi çalışıyor. İşte masraf çok, çocuk çok diyelim ki yetmiyor. Ee, aynı zamanda da devletten yardım alıyorlar. Zaten burada kadınların maaşları erkeklere oranla düşük.
Aynı okulu bitir, aynı mesleği bitir bir kadınla. Aynı iş yerinde çalış. Erkeğin maaşı ondan yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz daha fazla. Yani kadın daha düşük maaş alıyor. Böyle de bir durum var yani. Ha, çalışarak zengin olamazsın ama çalışarak ne olursun? İşte yemek yiyebilirsin, bir şeyler alabilirsin kendine. Ee, taksitle bir şeyler alabilirsin. İyi kötü bir evde oturabilirsin. Doktor, yani normal yaşantını sağlayabilirsin. Zengin olamazsın. Şöyle olursun, burada yaşar, yani burada para kazanıp Türkiye'de yatırım yaparsan ya da oraya tatile gidersen Türkiye gibi ülkelere, böyle buranın parasının yüksek olduğu ülkelere gidersen, Tayland gibi, işte Orta Doğu'nun bazı ülkeleri gibi, Asya ülkeleri gibi, Latin Amerika gibi, yani fakir ülkelere gidersen daha doğrusu, orada zenginmiş gibi yaşayabilirsin. Yoksa bu ülkede çalışıp bu ülkede de yaşıyorsan eğer, bu ülkede harcıyorsan, bu ülkenin e, alt gelir sahibi birisin demektir yani. İnşaat işi yapıyorsan, restoran işi yapıyorsan, temizlikte çalışıyorsan, ne bileyim. Ama diyelim ki kendi iş yerin varsa durum değişebilir. İyi bir işin varsa, güzel gelirin varsa o zaman durum değişik olabilir. Yoksa böyle çalışaraktan dünyanın hiçbir yerinde maaşla çalışıp da zengin olmuş ben görmedim yani, bilmiyorum. Çok zor, çok. Zaten bana göre en büyük zenginlik arkadaşım, mutluysan, sağlıklıysan en büyük zenginlik bence o. Gerçekten bak. En büyük zenginlik, mutlu musun, sağlıklı mısın, zenginsin. Çok tünel var arkadaşlar. İsviçre'de çok tünel var. Dağlık bir e, dağlık bir coğrafyası var İsviçre'nin. Bu yüzden bu otobanları yaparken mecburen tünel yapmak zorundalar. Mecburen.
Rolex de burada. Tissot da bu şehirde. Yani burası da aslında bir endüstri, bir endüstri kasabası. Bern'in, Bern'e bağlı bir endüstri kasabası diyebiliriz buraya. Bayağı bir firmalar var burada. Bu şehirde iki dil konuşuluyor arkadaşlar. Fransızca ve Almanca. Evet, firmanın sokağına geldik gene. Arkadaşlar şimdi malzemeleri aldım, adresi aldım, anahtarı aldım. Şimdi gidip bir ev boyayacağım. Renovasyon işi. Dört buçuk odalı bir ev boyamaya gidiyorum şimdi. Malzemeleri aldım. Hava da aydınlandı iyice. Bu kasaba yabancı dolu. Afrikalı, Türkiye'li, Portekiz, İtalyan dolu. Latin, Balkanlardan, Araplar dolu bu ülke. Bu, bu şehir dolu. Arkadaşlar adresi buldum. Ya buralarda da bazen adres bulmak zor oluyor. Ad, e, caddeyi buluyorum da ev numarasını bulmak bazen gerçekten zor oluyor. Yani böyle arkalarda falan oluyor. Arıyorsun arıyorsun bulamıyorsun. Şimdi mesela Piyano Caddesi otuz bir diyor. otuz bir numara nerede? Ben şimdi onu arayıp bulacağım. Erken geldim yani. Evet. Anahtar, anahtar, evin anahtarı bu. Bu da dosya, adres içinde, evin içinde ne işler yapılacak yazıyor. Arkadaşlar şimdi gidip adresi bir bulalım bakalım. Piyano Straße, Piyano Caddesi. Piyano Hof otuz bir. Evet, şu kapı olabilir. Şu kapı, evet evet. Böyle bir böyle bir yer. Evde oturan olmaması lazım. Familia Grasso. Familia Grasso. Şuradan bir bakalım. Kapı, kapıyı açarsa anahtar demek ki doğru. Hadi oğlum. Kendime doğru çekeceğim.
Evet. Şurası olması lazım çünkü burada kapısında isim yazmıyor. Burada isim yazmıyor. Bir deneyelim bakalım. Evet. Evi bulduk arkadaşlar. Burada da evlerde evi boşalttığın zaman lamba falan ışık olmuyor. Şurayı bir açayım bakalım ben bir. Evet, şöyle açtık. Oo, güzel balkonu varmış. Balkon bayağı büyük. Ev böyle arkadaşlar. Yerler parke. Şu giriş seramik. Burası da banyoymuş. Çamaşır makinesi, şey, çamaşır makinesi ve kurutma var. Gördüğünüz gibi. Böyle küçük bir banyo burası. Şurada da bir tane var banyo. Burada da böyle böyle küvetli böyle bir yer var. Burada büyük bir salon var. İyi, iki tane güzel balkonu var. Bura caddeye bakıyor. Arabayı şuraya park ettim. Evet arkadaşlar, ben şimdi işe başlayayım. Şimdi bugün her yeri böyle bir kaplayacağım güzelce. Ondan sonra boya işlerine başlayacağım. Arkadaşlar burada sistem şöyle çalışıyor. Şimdi burası bir emlakçı. Bizim firmaya işi veren bir emlakçı. Bu evlere emlak, o emlak firması bakıyor. Şimdi burayı boşaltan kişi evi temizletiyor, öyle teslim ediyor. Şu anda bu ev temizlenmiş. Yani camları, yerleri, her şeyi oturulmaya hazır şekilde temizlenmiş. Şimdi ben burayı boyayacağım. Hiçbir yeri kirletmeden boyamam lazım. Eğer kirletirsem, yani boya işi bitti, teslim ettiğimizde eğer biz burayı kirletmişsek, o emlakçı gelip burayı teslim aldığında şurayı kirletmişsiniz, burayı kirletmişsiniz diye orayı tekrardan temizletiyor, faturasını bizim firmaya gönderiyor. O yüzden benim burayı boyadığımda burada hiçbir leke, hiçbir bir şey kalmaması lazım. Hiçbir toz bile kalmaması lazım. Tertemiz teslim etmem lazım burayı. Aynı bu şekilde.
Bu şekilde kaplıyorum ki o süpürgelikler kirlenmesin arkadaşlar. Ben bu duvarı ruloyla boyarken oralar hiç kirlenmeyecek. Şimdi bunları da sökeceğim. Sökebildiğimi sökeceğim, sökemediğimin etrafını kaplayacağım bunların da. Arkadaşlar burası dört buçuk odalı ev diye geçiyor. Böyle. İsviçre'deki evlerde bu ankastre dediğiniz olay zaten oluyor. Fırın, mikrodalga, ondan sonra buzdolabı gibi, bulaşık makinesi gibi. Nerede o? Evet, burada. Böyle bunlar zaten evde oluyor. Ocak. İşte çekmeceler. Böyle. Bayağı bir yer var yani. Üstte dolaplar var. Bu şekilde. Ondan sonra iki banyo, iki tane banyosu var. Arkadaşlar bu evin kirası bin beş yüz İsviçre frangı. Aylık bin beş yüz İsviçre frangı. Bir de bu evi zamanında satın almışlar. Ee, zamanında bu evi, bakın şurada gösteriyor. Dört buçuk, dört buçuk odalı ev, yüz otuz metrekare, dört yüz elli bin İsviçre frangına satın alınmış bu ev. O zaman iki buçuk odalılar iki yüz otuz beş binden gitmiş. Dört buçuk odalar da dört yüz elli bin franktan satılmış. Şimdi tabii ki bu fiyatlara bunu alamazsın yani.
Güzel bir ev. Hem çarşıya yakın. Çarşıya çok yakın. Ondan sonra güzel yani, ben beğendim bu evi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evi bir buçuk iki gün, yani iki gün diyelim, iki günde bitirdim. Yani burası bitmiş bir ev bakın. Boyacı girdi çıktı yani burada bakın, hiç leke, bir tane leke, bir, bir damla boya var mı? Yok. Şuraları daha kaldırmadım. Mesela bu odaları toparladım, bitirdim, toparladım. Bakın camlarda, yerlerde, her yer nasıl? Cıncık gibi cıncık bak. Boyacı burada bu şekilde bırakmalı. Bakın her taraf tertemiz. Kim der ki buradan boyacı çıktı diye. Şurada küçük bir işim kaldı. Ondan sonra burayı da toparlıyorum. Bakın. Her yer pırıl pırıl.